Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkadaşlar P K X D'de yirmi dört saat takas yapacağız. Benim yani hedefim şu anda tilki kit almak. Gerçekten çok istiyorum. O zaman hemen oyuna girelim. Yüklensin. Ee, bekliyoruz şu anda. Hadi. Arkadaşlar e, yani tilki kit için her şeyimi ver, verebilirim. Yani ama tilki kitiyi vermiyorlar arkadaşlar. Vermiyorlar. Vermiyorlar. Bu arada arkadaşlar yeni karakterim. Ay. Ne bak. Yeni karakterim nasıl? Bence ay, ay, arkadaşlar bir şey oluyor ya. Bakın. Arkadaşlar az önce yanlışlıkla buraya girdim ya. Burada bir tane birikmiş, alayım bunu. Sonra şuradan da. Evet. <clears throat> Evet arkadaşlar, hem bu arada arkadaşlar bu videonun konusu P K X D'yi böyle üzgün suratlıları bulacağız sizlerle birlikte. Hemen şu an e, hemen gözümüzün önünde bir tane var. Ben dört tane mi biliyorum? Hepsini mi biliyorum? Hatırlamıyorum ama hepsini bilmiyor olabilirim. Bir tane arkadaşlar e, şey şu an ben oyuna girdiğinizde görebilirsiniz onu. Bir tane ise arkadaşlar şurada meteor taşın arkasında. Şurada burada üzgün oluyor arkadaşlar ama sonra Joker yüzüne dönüyor. Sonra hemen inelim. Şu Luna Park'ın arkasında olması lazım. Ay aman yanında. Hemen alalım. Burada tamam. Bakın böyle renkler geliyor ya, bence bu çok güzel ama Mucize Böceği'nde de mi böyleydi? Pek hatırlamıyorum ama. Şimdi arkadaşlar ben sadece o kadarını biliyorum. Aa, aa gözümün önündeymiş. Evet, ben bunu nasıl göremedim? Tamam ama sonuncusunu bilmiyorum ya. Acaba P K X yazısının arkasında mı? Hemen bir şey şey ama konuşamıyorum. Şimdi bisiklet çıkarayım. Burada yok. Arkadaşlar burada sürpriz kutu vardı. Ama önceki güncel. Ne alakaysa yani. Galiba yok. Nedense bulamadım. Bir dakika, Pet Shop'un arkasında olabilir mi? Yani. Yok. Galiba yok arkadaşlar ya. Neyse sıkıntı değil ama buradan petimiz gelişmiş mi bakalım. Evet, gelişmiş. Evet diyelim, devam etsin. Arkadaşlar sonuncusunu bilmiyorum yani. Nerede olabilir ki? Mağarada mı acaba?
Bir mağaraya bakacağım. Sonra pet takasa geçeriz. Arkadaşlar bu arada ben e, bir tane yorumda birisi yazmış. İşte benim adım, işte kodum, belki ismini vermek istemez, o yüzden söylemiyorum. Şu şeylerin içinde olabilir mi? Arkadaşlar burada sürpriz kutu var bu güncellemenin. Yani gelmişken söyleyeyim dedim. Arkadaşlar bir arkadaşım söylemiş, ismini vermeyeyim. Belki istemez, bilmiyoruz çünkü. Demiş ki e, e, demiş ki işte benim ismim bilmem ne, kodum şu. İstersen P T K S yapabiliriz. İşte ona e, arkadaşlık isteği attım ama kabul etmemiş. Evet, etmemiş. Evet, bakıyorum. Ay ne kadar çok kişi istek atmış bana. Neyse arkadaşlar ben aman konuşamadım. Cyclops takasa gidelim. He bu arada arkadaşlar ben de takas yapmak isteyenler petlerimi göstereyim. Şöyle bunlar var. Arkadaşlar, arkadaşlar ayrıca sadece tilki veriyorum. Ben tilki çok istiyorum. Lütfen bana verin. Lütfen verin ya. Arkadaşlar aslında Layla La, öyle konuşamıyorum, ağzım dönmedi. Layla ile şey aynı şey. Şey aynı şey. Tilki aynı şey bence. Tek renkleri farklı. O pembe. Ama o arkadaşlar Hello Kitty peti. Ben girip geliyorum. Evet arkadaşlar şimdi Psychos dükkanına geldik. Aman ne dükkanına şeye geldik. Ha burada dans ettiren zırh birisi giymiş. Ya ben bu zırhı istiyorum. Ama neyse. Şimdi işte ayıcığımı çıkaracağım ve tilki kiti deyip ba <laughs> bağır tilki kiti. Ki Allah Allah. Til. Ay til yazmışım. Til. Tilki kiti. Tilki kiti. Lütfen. Ya lütfen tilki kiti verin. Allah aşkına verin ya. Bir oturmuş, herkes oturdu. Lütfen tilki kiti, tilki kiti, tilki kiti. Lütfen ya. Tilki kiti. Tilki kiti. Bak dedim artık. Varsa atacaksın. Hayır ya. Lütfen. Hmm. Lütfen verin yani. En istediğim şey, en istediğim şey o ya hayat, hayatta demeyeyim de oyunda. Lütfen.
Arkadaşlar galiba bu dünyada tilki olanı yok. Herkes fakir gibi duruyor. O zaman ben hemen geri çıkayım yani. Ben çıkıp geliyorum. Uzun sürüyor. Evet arkadaşlar geldim. Ee, şimdi gidiyorum. <laughs> Geliyorum gidiyorum. Ne olmuş, ne olacak şimdi bize ya? Neyse arkadaşlar hemen ben geliyorum. Farklı bir dünyaya ışınlanıyor ya. Görüşürüz. Evet arkadaşlar girdim. Şimdi burada ya hiç kimse de mi yok? Ne kadar fakir kişiler çıkıyor. Tilki Kitty, Tilki Kitty, Tilki Kitty. Ya soracağım, mu, mu, sen de olacağını sanmıyorum ama. İşte. Bu ne olur mu sizce? Tilki Kitty. Lütfen. Tilki Kitty istiyorum. Ya uf, her yerde fakir çıkıyor ya. Partiye gideceğim. Gidilmiyor bu dünyada. Çıkayım geliyorum. Dur. Riso R'de. Tilki Kitty. O zaman görüşürüz. Görüşürüz. Evet arkadaşlar geldim, hemen bir partiye gireceğim. Yani çünkü nedense hiç kimse güzel kişi yok. Şimdi bakın güzel birinin partisine gideceğim. Bak bunlar kesin doğrudur. İsmimize gireceğim. Bakalım var mı? Bakın biliyorum altlardan seçmemiz lazım. Ayşe. Ayşe'ye gideceğim. Ayşe'ye Fatma. Ne? En alttakine gireceğim. Zeyno oyunda. Zeyno oyunda lütfen sen de şey olsun. Konuşamadım. Tilki Kitty. Arkadaşlar lütfen tilki Kitty verin. Bakın size iki tane pet verin. Bakın ben dolandırıcı değilim yemin ederim ya. Lütfen size hem sumur hem de bir şey verin. Ama tilki Kitty bana verin. Binek istiyorum. Diyeceksiniz ki ne kadar çok istiyorsun. Ama ben size iki tane pet vereceğim yani. Akıl var mantık var yani. Maria. Tilki Kitty. Yok. Tilki Kitty, Tilki Kitty. Lütfen ağlıyorum ya. Galiba bunda var istek attım. Best me. Oh my god. Oh my god. Aa! Lütfen. Ağlarım bak. İki tane pet vereceğim. İki. Lütfen. Ya lütfen. <laughs> Ya ama.
Bu tilki kiti, tilki, tilki kiti, tilki kiti. Lütfen, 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 lütfen. Tilki kiti, tilki kiti. Bu özel bir şeydir. Bu özel bir şey. <laughs> Abi. Ya yanlışlıkla yazdım. Yanlış. Yanlış anladın. Lütfen, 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 lütfen. Özel bir şey. Ya lütfen biriniz versin. En, de, en, en değerli petim bu. Başka bir şey mi yok? Fakirim. Aman. What's this? What's this? What's bu kim ya? Ya, üzerine binek olmasa da güzel. Oh my god. Abo. Lütfen, lütfen, lütfen. Lütfen, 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 lütfen. Ay kızım gitti. Lütfen. Allah'ım dur dur açacağım. Allah'ım yarabbim lütfen bu kişi bana tilki versin. Amin. Lütfen ver. Ya lütfen. Hayır. Allah'ım. Allah'ım bir dakika. Burada iki on dokuz peti var. Senden belki onu kaparım. Bu peti istemiyorum. Ben pek bu peti sevmedim. Son tilki kiti. Tilki kiti, tilki kiti, tilki kiti, tilki kiti. Lütfen, lütfen, lütfen bana onu ver. Enes. Enes, Enes, Enes. Tilki kiti, tilki kiti, tilki kiti. Ya bari köpek kiti alayım. Kim, kimin de? Galiba şu.
Lütfen. Tilki kiti lütfen. Bak dur. Gotik kedi vereceğim. Bunu vereceğim. Bunu vereceğim. Bunu vereceğim. Bak bir daha bu gelmiyor ha. Bu kalemun. Özel bir şey bu bak. Hipografi. Hipografin diye mi okunuyor? Beni linçlemeyin. Lütfen. Tamam mı? Hayır. Lütfen tilki kiti. Of. Ya hiçbir şey kazanamadık ya bu videoda da. Ya arkadaşlar. Ya ben bazı YouTuber'ları da görüyorum. E, pet, e, Nota pet takası ettim. E, paragraf içinde edemedim yazıyor. Ben de galiba öyle diyeceğim. Neyse arkadaşlar kanalıma videomu aman <laughs> artık konuşamam, çok üzgünüm. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Ya lütfen bana bir tilki versin. Petlerimi gördüğünüz lütfen. Lütfen lütfen. Hoşçakalın. Seviyorsunuz. Bunu da unutmayın.